Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da sizden gelen bir sorunun çözümünü yapacağız. A, B, C, D, E sayıları sırasıyla A küçük, B küçük, C küçük, D küçük, E şartını sağlayan 3 basamaklı doğal sayılar. Bunların toplamı 956 ise E kaç farklı değer alır? E'nin kaç farklı değer alırını bulabilmek için maksimum ve minimum, en büyük ve en küçük değerini bulmamız lazım. Şimdi en büyük değeri için A, B, C, D'yi olabildiğince küçük seçmem lazım. Bunlar 3 basamaklı sayılarsa eğer 100, 101, 102, 103, A, B, C, D bunları seçtim. Toplarsam 406 olur. 956'dan da 406'yı çıkartırsam 550 E'nin maksimum değeridir. Şimdi en küçük değerini bulalım. En küçük değeri için de sayıların birbirine yakın olması lazım. Bunu bulurken de mantığımız şu. 956'yı kaç sayımız var? 5. 5'e bölüyoruz. Bir defa 5, 45, 9 kere 45, 6'yı indirdim. Bir defa 5, kalan 1, kalan dursun. 191 ortanca sayıdır. Yani C'dir. Sağına 190, 192, 189, 193'ü yazdım. Bu sayıların toplamı bana 955'i verir. 956 değil. Neden? Bir kalanı var. Şimdi bir tanesine bu 1'i eklemem lazım. Şimdi bunu eklersem buna eşit olur. Bunu eklersem buna eşit olur. Dolayısıyla en büyük olanı ekleyeceğim ve sayılarım artık 190, 189, 190, 191, 192, 194 olmuş oldu. Bu da E'nin en küçük değeri. Minimum değeri, en küçük değeri. Şimdi E sayımız 194 değerini alır. 195 nokta nokta 550'ye kadar bütün değerleri alır. Kaç değer var? Terim sayısından 550 eksi 194 artı 1. Bunları birbirinden çıkartırsak 550'den 200 çıkarsak 350, 356, 357 olmuş olur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.